Sevgili Avusturya T V izleyicileri, işte yine Reumannplatz'ta Kepler Platz'tayız. Bu defa neredeyiz? İşte Nas Fashion. Nas Fashion sizlerin modanın yeni öncüsü, yeni adresi Favoritenstraße yüz iki numarada. Ve bizler de Nas Fashion için tabii ki şöyle küçük hediyelerimizi, doğum günü hediyelerini, sorulu cevaplı hediyelerimizi vermeye devam ediyoruz. Sizi tanıyalım.
Yeliz Kara.
Yeliz Kara.
Evet.
Ee, memleket?
Ankara.
Ankara. Hiç Yozgat'a uğradın mı?
Yok, uğramadım.
Uğramadın.
Yok.
Tamam. Bir dahakine gidiyorsun. Yeliz, ne iş yapıyorsun? Soğuk Viyana.
Ee, evet, Merkur'da çalışıyorum onuncu Viyana'da.
Güzel. Bak vallahi gerçekten eksi şu anda altı derecede röportaj yapıyoruz değil mi? Evet. Sen de fazla üşüme, ben de fazla üşümeyeyim. Haftanın sorusu var. Bilirsen Nas Fashion'dan tam elli euroluk size bir hediye çekimiz var. Geçen hafta evet Viyana'da kaç tane Bezirk var diye sormuştuk isimlerini. Bu hafta ne soruyoruz size? Ne diyoruz? Türkiye ile ilgili memleket Kayseri, Ankara demişti.
Ankara.
Evet, memleket Ankara olduğuna göre bölge nedir biliyor musun?
Ne?
Nein. Bölgeyi bilemedi. Bölgede işte bir bölge yani. Türkiye'de kaç bölge var?
Ee, bilmem.
Bilmiyorsun. Türkiye'de kaç bölge var? Yani böyle bir tahmin de yürütemiyorsun. Şöyle bir tahmin yapsan kaç çıkar?
Sen bana bir sayı söyle, şununla şunun arasında da ben sana tam...
Yok, o kadar ipucu vermeyeceğim. Kaç tane vilayet var Türkiye'de? İl, province, Almanca.
Ee, bilmiyorum.
Bölge region oluyor. Region, bölge bölge Türkiye ayrılmıştır biliyorsun.
Ya.
Neyse sorun değil Yeliz. Ankara'da kim var? Koçhisar mı?
Hayır, Haymana.
Haymana kim var?
Aa, dedemgil var. Ee, teyzemgil var, dayılarım var.
Hepsini öpüyorsun.
Ee, öpüyor. <laughs> Ellerinden öperim hepsini.
Benim adım Ayfer Şimşek, Yozgatlıyım.
Yozgat. Şefaatli.
Şefaatli'den.
Paşaköy.
Yok, Şefaatli.
Şefaatli. Güzel. Siz?
Zehra Parlak, Konyalıyım.
Yaraşlı.
Yok hayır, içindenim Konya'nın.
Kameraman biraz yanıldık bak. Evet. Bu hafta e, soğuk bir hava. Çocuklar maşallah güzel böyle temiz hava alıyorlar.
Evet.
Evet. Çam ağacı almaya çıktınız desem olmaz.
Çıkmadım, almadım.
Alışverişe çıktık.
Alışverişe çıktınız. Bakın size bir elli euroluk Nas Fashion'dan hediye çekimiz var. Sorumuza doğru cevap verirseniz. Evet. Türkiye'de doğdunuz büyük bir ihtimalle.
Türkiye'de doğdum, evet.
Evet. Bilirseniz ikinize bir hediyem var.
Tamam.
Ortaklaşa. Değil mi? Türkiye'de kaç tane bölge var?
yirmi üç Ya da yirmi dört diye biliyorum.
yirmi beş.
yirmi üçe nereden geldiniz?
Ee, ya öyle diye biliyorum hani yirmi üç ya da yirmi dört.
Geçen hafta sorduk Viyana'da kaç mahalle var dedik, yirmi üç.
Evet.
Ama ben Türkiye'yi sordum. İndi Türkay.
Aa, bölge derken şehirler mi bu?
Şehir değil, bölge. Mesela Ankara, Yozgat, Kayseri falan bir bölgeye ait diyelim.
Hı hı.
Yani işte İstanbul, Bursa, Balıkesir bir bölgeye ait.
Evet, anladım.
Kaç tane bölge olabilir bu şekilde Türkiye'de?
yedi
yedi
ya da sekiz.
ya da sekiz. Sizce?
dokuz diyeyim ben de o zaman. dokuz yani.
yedi, sekiz, dokuz. yedi rakamına nereden geldiniz?
Şöyle bir aklımda düşündüm. İç Anadolu, Güneydoğu diye saydım. Oradan geldim. <laughs>
Evet. Bizden işte gördünüz mü? yedi bölge diyerek bakın elli euroluk Nas Fashion'dan hediye çekimizi kazandı. Doğum gününüz ne zaman?
Doğum günüm Mayıs ayında.
Mayıs ayı için tamam, şimdiden alışveriş yaparsınız. Arkadaşınız da yaklaştı. Buyurun elli euroluk güzel, tanıyor muydunuz Nas Fashion, duydunuz mu?
Duydum. Duydum ama hiç gitmedim. Yalan söylemeyeyim.
Şimdi kısmet oldu, tanışırsınız.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ettim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ben Serdar.
Serdar, memleket?
Burdur.
Burdur, Gölhisar.
Yok, Asma bağlıyım.
Asma bağlısın, tamam. Dirmil.
Evet.
Dirmilliymiş. Bak bu, bu defa tutturduk kameraman. Sizi tanıyalım.
Halil Acar.
A, Burdur mu?
Burdur.
Asmabağ.
Dirmil.
Dirmil. <laughs> Dirmil Asmabağ. Eski ismi mi?
Yok. Aynen.
Dirmil neresi?
Altın Yayla.
Altınyayla. Tamam. Sen de tanıyalım bakayım.
Eşref Özarslan.
Aynı memleket.
E, Yusufça.
Yusufça kasabasından.
Evet.
Neyiniz meşhur? Havuç.
Havuç.
Havuç. Evet. Havuç işte Yusufça kasabasında çok meşhur. Gençler, haftanın sorusu var. Nas Fashion'ı tanıyor musunuz?
Nasıl abi? Neyi tan...
Na, Nas Fashion'ı tanıyor musun? Yeni açıldı.
Yok, tanımıyorum abi.
Ben duydum da ben ne olduğunu bilmiyorum.
Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi o zaman hep birlikte tanıyalım. Nas Fashion, evet, Favoritenstraße yüz iki numarada. elli euroluk bir hediye çekimiz var. Sorumuza doğru cevap verirseniz. Evet, Türkiye'de kaç bölge var?
seksen, dokuz, ya, ya.
seksen dokuz.
seksen dokuz rakamına nasıl geldin?
Son ak... Neden diye Aksaray bilmiyorum.
seksen dokuz dedi sen. Sen bir tahmin yap.
O, vallahi bilmiyorum, doksan üzerindedir herhalde.
doksan yüz elli. Evet, çok fazla olur. Bölge, bölge, bölge. Vilayet değil bak.
Bölge demek?
Tamam, bölge, region, region. Grosse Region, yani province değil.
Bu...
elli yedi.
Yok şimdi bak province e...
yedi.
kaç?
yedi.
Ya ne diyorsun ya?
Nereden geldin o yedi rakamına?
Her şey yedi dedim.
<laughs> yedi dedi.
<laughs>
Kameraman ne diyorsun? yedi dedi arkadaş. Yakışıklı mısın?
Bilmiyorum kuzen nasıl? <laughs>
Fena değil.
Kızlar beğeniyor mu seni?
Bilmiyorum. Tip tip değişiyor.
Değişiyor. Giyin, giyinmeyi seviyor musun?
Evet.
Kız arkadaşın var mı?
Var.
Var. O zaman seninle kız arkadaşına bak şöyle elli euroluk bir hediye çekimiz var. Nas Fashion'dan yedi bölge doğru. İsimlerini sayabilir misin?
Abi yapma şunu ya.
<laughs> Tamam bak İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Marmara bu gibi isimler.
<laughs> Bu
Yani önce siz vilayetle karıştırdınız değil mi? Tabii ki şimdi Avrupa'da yetişen Türk çocukları gerçekten Almanca sorsaydık daha rahat cevap vereceklerdi ama biz Türkçe sorduğumuz için biraz zorlandılar. Teşekkür ediyoruz gençler. Burdur'a hep birlikte bir el sallıyoruz.
Sana bir önerim olacak hayatından. Mikropları at. Bu canda görür aşkı yok edeni, efendi gibi haddini bileni, görünce gözüm aşkı hak edeni.